Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yaşar Bulut. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün e, fazla konuşamayacağım. Ee, tek buraya buradan e, vicdansız olan e, benim kedimin vefatı nedeniyle yaptığım e, videoda, gerçi onda daha kedimiz Ares vefat etmemişti ama videosunu paylaşmıştım. Ve kedimizin vefat ettiğini duyurmuştum. Vicdansızın biri e, insanlığa yakışmayacak yorumlar yapmış. Oradan buradan onu buradan şiddetle kınıyorum. Cevabını zaten e, yorumların altına yazdım. Vicdansız, insanlıktan nasibini almamış bir insan. Yani biz burada fenomenlik yapmıyoruz. Hayvanımızı çok sevdiğim için, bizden bir parça olduğu için biz de o sevgimizi, hayvanla olan ilişkilerimizi e, tüm hayvanseverle paylaşmak adına videolar çekiyoruz, paylaşıyoruz. Elbette ki biz de YouTuber'lık yapıyoruz. E, bir şeyler e, kazanma peşindeyiz herkes gibi. Nedir bunlar? E, biz de bir şey kazanacak. E, ben kendi payıma konuşuyorum. Kazandığım paralarla ihtiyaç sahiplerine hasbelkader elimden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyorum. Benim amacım fenomenlik değil. İnsanlara en azından bir nohut tanesi kadar yardımcı olmak istediğim için ben YouTube'dayım arkadaşlar. Daha önce destekçiydim. Sonra kendim soyundum. Bir sürü videolarım var. E, gayet de iyi yolda gitmeye başladık. Yani Rabbim herkese başarı nasip etsin. Bizim e, hayvan acımızı kullanarak bize dil uzatan bu şahıs, e, Rabbim seni nasıl biliyorsa öyle bilsin. Seni ona Allah'a havale ediyorum. Artık diyecek bir kelime bulamıyorum. E, yorumda arkadaşlar e, okuyanlar görürler bu şahsı. Silmedim. E, duruyor ismi cismi. Tabi e, fake hesap galiba. E, iki bin yirmi birde katılmış ama hani videoları falan yok. E, o yüzden onu vicdanıyla baş başa bırakıyorum. Evet arkadaşlar, e, bugün ailecek e, Ares'in kabrine ziyarete gittiler. E, ben daha gidemedim. E, şu anda hazır değilim. E, çok üzgün olduğum için bir ara ben kendime gidip çekimler yapacağım. Şimdi size bu videoda Ares'in kabrini ve oradaki tüm hayvanların kabirlerini göstermeye çalışacağım inşallah.
Heh. Bak. Burada tek tek gösteriyor. Bütün kedilerimiz, köpeklerimiz. Aha. Böyle gidiyor. Çalışıyor değil mi Ebru bu?
Hı hı, çekiyor.
Ha tamam. Aha böyle. Buradan Ares. Şimdi şöyle geliyor. Şunlar çamur biraz görünmüyor. Burası baştan. Aha. Ormanlık. Aha.
Manzarası çok güzel. Havadar. Buralar böyle. Böyle. Güzel yerler.
Onlar hallederler be. Onlar büyük ihtimal yeni geldi.
Aha, Yaşar.
Bak abi.
Ares'in mezarlığı.
Sakin diye kedi var. British. iki bin on dörtte doğmuş.
Şıngırağı da bu.
iki bin yedide ölmüş.
Ay şuradaki de cins kedi. iki bin yedide doğmuş, iki bin ikide ölmüş.
Şurası iki çiçek dikilmiş.
on dört on beş sene. Ben de oradaki çok doğru gelmiş. Bilmiyorum. Tavşan da var burada.
Burası da başka kedinin mezarlığı. Ares'imizin mezarlığı. Bunlar bak. Buralar karşı köyler. Çok güzel. Bak horozlar ötüyor. Tavuklar var, horozlar var. Bak burada Ares'in bir eşini göstereceğim. Düşük kulak. Aha. Bu böyle. Bu kedimiz de böyle. Bu da düşük kulak. Bak. Bu da bir düşük kulak. Bunu da mamasını koymuşlar. İki tane. Bu da köpek. Köpeğin oyuncağından koymamışlar, yazık. Bunlar köpek. Şurada bir daha kediler var. Annem orada bir daha var düşük kulak. Aha. Aha bak. Bu da başka mezarlıklar işte. Kedi.
İnşallah zaten biraz.
Köpek. Bu da kedi.
Ama koymuşlar. Ama sahibi
Herkes bu oyuncağını bırakmış.
Mama bırak.
Çiçek. Yazık. Bu da bir kedi.
dört dakika olmuş.
He, şunları çekin şu kedileri.
Alo. Allah'ım şu da pek tatlıymış Şahin. Düşük kulak. Allah'ım. Yavrum yazık. Ah yavrularım. Ah, sizin de bir küçük mezarlığınız oldu he.
Bak o da
He. Bak. Bu da oyuncağı. Öyle heykel gibi almışlar. Bunlar şeyleri. Bak buralara hep küçük küçük. <laughs> Şimdi, ay bunlar da toplarını koymuşlar yavrum. Oynuyormuş demek ki bunları. Yazık. Şuna bak. Bir oyuncak. Bunda faresi var Şahin, bak bak bak. Görüyor musun? Bakın. Bu şeyin. <laughs>
Ee, fare.
Fare faresi varmış. Ay, bak abi dedesiler bakın. Bak. Aslan gibi. Bunlar köpek mi? Dur dur. Yavaş yavaş çek.
Sen konuş.
Ay şunun şey sopası düşmüş Şahin.
Anne onu bilerek yapmış olabilirler, bırak.
He.
Dokunma.
Yo çek onu da çek. Hı.
Leo.
Leo muymuş?
Leo adı.
Ha.
Bu da köpek.
Bunu, bunu da yatırmışlar.
Tavşan.
Şunu. Yavaş yavaş çek. Şunu da oyuncağına koymuşlar. Balık. Çiçek. Allah'ım bunlar bir de çiçek getirmişler bana köpeğe. <laughs> Ha, kız fotoğrafını falan çekilmiş köpeğiyle. Ah ya şunlar da aile çekilmişler görüyor musun Şahin?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ares'imizin, yavrumuzun, kıymetlimizin, canımızın, neşe kaynağımızın kabrini size gösterdik. Onun gibi orada bir yıllık kediler de var, vefat etmiş. Bizim kedimiz de bir yıl bizle beraber yaşadı mutlu bir şekilde. Ee, bizlere neşe kaynağıydı. Hala inanamıyoruz. Bir günde hastalandı, bir günde öldü. Ee, inşallah gittiği yerde mutludur. Rabbim inşallah e, Büyük İslam alemlerinin dediği gibi e, öbür tarafı gerçek aleme geçtiğim zaman e, insanlar dilediği zaman, istediği zaman e, çok sevdiği hayvanları Rabbim e, onlara veriyormuş diye okuduk, gördük. E, sevindik. İnşallah e, bu ilim adamlarının ve bilim adamı veya İslam alimlerinin dediklerini inşallah doğru çıkar. Biz de sevdiğimiz hayvanlarla, sadece Ares değil bir sürü hayvanlarımız geldi geçti. Onlarla biz de cennette nasip olursa inşallah cenneti de sevdiklerimizle, arkadaşlarımızla, komşularımızla, hayvanlarımızla, ailemizle, anamızla, babamızla, çocuklarımız hep beraber birlikte orada olmayı nasip etsin Rabbim inşallah. Evet arkadaşlar, e, bu videoda burada son bulurken herkese çok selamlar söylüyorum. Başsağlığı diye ileten arkadaşlarıma hepsine saygılar, sonsuz teşekkürlerimi bir borç biliyorum. İyi ki varsınız. Hoşça kalın, dostça kalın. Ee, iyi bir günümde başka videoda görüşmek üzere.